Tamam, oyunu aç. Sıralama. 1, 2, 3 klanı öyle geç bakayım. Tamam, kapat burayı. Oyunu altı al. Sağ tıkla.
Nereye?
Düz masa üstüne sağ tıkla. Nvidia denetim masası. Aynen, program ayarları. Ekleye bas. Yavaş yavaş in aşağı. İnin yavaş yavaş.
Var mı bir şey kral? Yok. Ben şimdi gözün önünde mitli gireyim.
Tamam, şimdi Windows Defender yaz Windows arama kısmına. Defender.
Hatta bak abi şöyle göstereyim bak açık.
Aynen. Gir.
Şöyle de göstereyim gelişmiş gelen kurallarda. Var mı bir şey?
Yok.
Giriyorum şimdi oyuna.
Tamam. Oyunu kapat, gir oyuna.
Sıkıntı var mı?
Yok, girsen.